Değerli Ahıska Gençlik takipçilerimiz, kıymetli izleyiciler, bugün e, Ahıska Türklerinin Ramazan sofrasına katkı amaçlı başlatmış olduğumuz erzak kolisi yardım kampanyamız için İnegöl'e geldik. İnegöl'de yaşayan Ahıska Türklerine bugün e, dağıtımlarımızı yapacağız. Sağ olsun Alihan Reis e, ve onun değerli arkadaşları, bizim de dostlarımız e, yardıma geldiler. Buradaki ekip bugün İnegöl'deki e, Akhisar bölgesinde yaşayan Ahıska Türklerine yardımlar dağıtacağız. Sonra İnegöl'e geçeceğiz. Alihan Reis de söylesin. Şu anda e, yüz ailelik yardımı getirmiş olduk. Devamı da gelecek inşallah.
Allah razı olsun sizlerden. Gerçekten de bizim halkımıza, milletimize güzel bir destek çıkıyorsunuz. Gerçekten de böyle Ramazan ayında böyle yardımlarımız çok güzel oluyor. Allah razı olsun gene de diyelim. Ahıska Gençlik Medyası'na gerçekten de çok teşekkür ediyoruz. Burada ekiplerimizle beraber inşallah bugün ulaşıp da güzel bir ailelerimize, güzel bir sofralarına bu yardımlaşmayı yetişmeye çalışacağız.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bu e, kampanyamıza destek olan öncelikle Osman Gazi Camii heyetine, ondan sonra Dilara Hanım ve Zaim Bey ailesine, onlar da kampanya yaptılar sağ olsunlar. Ayrıyeten e, Türkiye ve yurt dışında bize destek olan kardeşlerimize, dostlarımıza teşekkür ediyorum. E, kampanyamız devam ediyor. Sağ olun, hoşça kalın, görüşürüz.